Katil İsrail güçleri Gazze şeridinin pek çok noktasına saldırdı. Yerinden edilmiş sivilleri hedef aldı yine. Son saldırılarda 47 Filistinli daha katledildi. Saldırıların başladığı 7 Ekim 2023'ten bu yana katledilen Filistinlilerin sayısı 64.803'e yükseldi. İsrail ablukasının kıtlığa yol açtığı Gazze'de ikisi çocuk, 7 kişi daha açlıktan hayatını kaybetti.
Önce göçe zorladı, ardından bomba yağdırdı. Katil İsrail ordusu yerinden ettiği Filistinlilerin sığındığı bir binaya daha saldırdı. Gazze kentindeki binanın vurulduğu anlar kameralara yansıdı. Eşşatı mülteci kampında da Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı UNRWA'ya ait 3 okul vuruldu. Evleri yıkılan Filistinliler yeniden göç yollarına düştü. Soykırımcı İsrail askerleri Gazze şeridinin farklı noktalarında da saldırılara devam etti. Son saldırılarda 47 Filistinli daha yaşamını yitirdi. Açlık ve kıtlık soykırımcı İsrail'in elindeki sessiz silah olmaya devam ediyor. İsrail ablukası nedeniyle ikisi çocuk 7 Filistinli daha açlıktan hayatını kaybetti. Saldırıların başladığı 7 Ekim 2023'ten bu yana 145'i çocuk olmak üzere 420 kişi açlıktan yaşamını yitirdi. İşgal altındaki Batı Şeria'da da İsrail zulmü sürüyor. Tulkarm, El Halil ve Ramallah'a yapılan baskınlarda bir Filistinli İsrail güçlerince yaralandı. Baskınlara engel olmak isteyen 6 kişi de gözaltına alındı.